Cumhuriyet Halk Partisi'ni içini bugün karıştırmak isteyen herkes vatan hainidir. Bakın bunu hukukçu olarak söylüyorum. Hangi gerekçelerle olursa olsun, eskiden hangi konumda olursa olsun, hangi makamda olursa olsun. Yeter kardeşim, milletin canına tak etti be. Milletin çoluğu için, çocuğu için, kendisi için, yarını için, öğleden sonrası için, akşam yemeği sofraya koyacak yemeği için ümidi yok. Artık hiç kimse, belirli yaşlara gelmiş olanlar, eski makamlar, eski bilmem neler, yeter kardeşim, herkes çekilmeyi bilsin. Bilsin. Vatandaş lanetle anacak. Bunu her siyasetçi için söylüyorum. Her partideki eski siyasetçiler için de söylüyorum. Herkes çekileceği günü, onuruyla çekileceği günü bilsin. Vatandaş size lanet edecek. Hiçbir şey bu lanetten daha ağır değildir. Çıkar için, para için, pul için, makam için yeter, millet bıktı. Bak bıktı. Herkes de kimin ne olduğunu biliyor.